Hay hayadan hayadan da yılan akar kayadan. Acımızdan gelmedik de töremiz var atadan. Hey hamudur hamudur. Ayran mıdır su mudur? 13 Ocak gecesi kalandar bu mudur? Gençler geldi, duydunuz mu? Selam verdik, aldınız mı? Biz aldık hakkımızı. Allah versin sevabınızı. Selamun aleyküm ağalar beyler. Sağlı sollu bozevler. Selam verdik, aldınız mı?
Doğu Karadeniz bölgesinin sürekli böyle çocukluğumuzda da bizim yaşadığımız böyle hani torba atma, bu gece eve gidince de kapının üzerinde torba falan bulabilirsiniz.
Böyle gel, ben korktum. Niye korktun? Ay yok.
Evet, evden yemekler yapılmış, pastalar. Merhaba.